Şu an Serinhisar'da şantiye alanındayız. En son hafriyat çalışmaları yapılmıştı. Daha sonrasında ise yavaş yavaş temel demir döşeme işlemlerine geçildi. Burada demirlerimiz şu an döşenmekte. Şu şekilde demirlerimizi görüyoruz. Ustalarımız orada çalışıyor. Bu demir işçiliği bugün yarın bitecek. Çarşamba günü beton döküm işlemine geçeceğiz. Şu şekilde parça parça 4 bölüm halinde. Bu bölümdeki demir döşeme işlemleri tamamlandı. Evet, bunların altında blokaj ve grobeton var. Grobeton üzerine demir donatıları yerleştirdi ustalarımız. Daha sonrasında parça parça ileriye doğru kayıyorlar. Şu an ikinci bölmeyi yapmaktalar. Bir taraftan ölçülerine göre demiri kesiyorlar. Diğer taraftan ustalarımız demir donatıları da bağlıyorlar. Fabrikamız 3 katlı olacak. Alt katta depo ve üretim alanları olacak. Buradaki kod farkından ikinci kata giriş olacak. Aşağı kattan da şuradaki kod farkının düşük olduğu yerden de zemin kata ulaşım sağlanabilecek. Şu şekilde demirleri biraz inceleyelim. Buradaki temel demirleri döşendikten sonra üstüne prefabrik kolonlar gelecek. Beton döküm işlemi tamamlandıktan sonra. Proje kapağına biraz baktığımızda burası 8570 metrekareymiş toplam inşaat alanı. Ve C25 beton kullanılacak. Proje alanımız şu şekilde. Şöyle biraz daha yakından inceleyelim buraları. En altta grobetonu görüyoruz. Evet, buralara istinat gelecek ki bu toprağı tutabilsin.
Evet, bu kuru beton üzerine ise demirler döşenmiş durumda. Şu şekilde bir temel yüksekliği var. Buradaki demirleri tutması için sehpa demirlerini görmekteyiz. Ara ara o sehpa demirlerle birlikte yüksekliği oluşturuyor. Daha sonra buradaki taşıyıcılarımız mevcut. Ara ara kolon ve perde duvarlarımız var. Sehpalar geldikten sonra aynı şuradaki gibi temel yüksekliği oluşmuş olacak. Fabrikamız Antalya-İzmir ana yolu üzerinde bulunmakta. Şöyle baktığımızda biraz daha iç kısmında bulunuyor konumu. Daha demin bahsetmiş olduğum üzere zemin kat ulaşımını buradan sağlıyoruz. Ve orada istinatın olduğu yerde ise ikinci ve üçüncü kat ulaşımını sağlayacağız. Ustalarımız orada çalışıyor. Çalışıyorken ben de biraz Serinhisar hakkında bilgi vereyim sizlere. Serinhisar kuru yemiş ve leblebisiyle oldukça meşhur bir ilçemizdir. Aslında Çorum kadar bilinmese de Çorum'a leblebi ve kuru yemiş tedariği buradan sağlanıyor. Zaten yol üzerinde dikkat edersek genelde leblebi, kuru yemiş satış noktaları, üretim noktaları ve zaten halihazırda insanların imal etmiş olduğu, yapmış olduğu kuru yemiş fabrikaları, leblebi fabrikaları bulunmakta. Ve şantiyemize dönelim. Biraz daha inceleyelim bakalım. Evet, daha demin temel demirlerinin bitmiş halini görmüştük. Şu an temel demirlerin altındaki gro betonu görüyoruz. Burası en ham hali. Şimdi diğer bölmeye geleceğiz. Diğer bölmede de demir kalıplarının çakıldığı yeri göreceğiz. Ve şu an ustalar orayı hallediyor. Oradaki demirleri döşüyor. Bir sonraki bölmede de zaten demirlerin döşenmiş ve bitmiş halini görmüştük zaten. Hemen diğer bölmeye geçelim. Evet, şu an çevresindeki kalıplar döşeniyor. Daha sonrasında ise yavaş yavaş demirler döşenmeye başlanacak.
Evet arkadaşlar, bugün Serinhisar'daki kuru yemiş fabrikasının temel betonunu dökeceğiz. Oraya gittiğimizde şu anki yapılan işlemleri biraz kontrol edeceğiz ve oranın hakkında bilgi sahibi olacağız. Oraya gitmeden önce bahsetmek istediğim ufak birkaç nokta daha var. Oraya gittiğimde baret ve iş güvenliği pankartı daha henüz hazır değildi. Müteahhitle ve iş takibi yapan insanlarla konuştuğumda oraya en yakın zamanda baret, iş güvenliği için gerekli tertibatlar hepsini yakın zamanda temin edeceklerini söylediler. Onun için o konu hakkında herhangi bir maruzatımız yok. Oraya gittiğimizde nelerle karşılaşacağız? Oraya gittiğimizde şu ana kadar yapılan işlemler olan blokaj, grobeton, temel demirlerinin döşenmesi ve taşıyıcılar hakkında kısa kısa bilgiler edineceğiz. Daha sonrasında mikserimiz gelecek ve beton dökümünün bir kısmını gerçekleştirmiş olacak. Hadi bakalım o zaman geçelim. 2 gün sonra bir daha şantiye alanına geldik şu an. Bugün beton dökümünü gerçekleştireceğiz. Yapı denetim gelecek. Müteahhitler burada olacak. Ustalar burada olacak yine. Numuneler alınacak. Ve bunun eşliğinde beton dökümünü gerçekleştireceğiz. Tabii beton dökümünün hepsini bugün gerçekleştiremeyeceğiz. Parça parça halinde 3 ya da 4 günde burayı tamamlayacağız. Burada temel demirleri döşenmeye başlandı yavaştan. Şu şekilde. Şu an taşıyıcılar hazırlanıyor. Biraz taşıyıcıları göstereyim size ve onun hakkında biraz bilgi vereyim. Şu şekilde 28 tane taşıyıcı soket demirimiz var. Şunlara soket demiri denmekte. 28 tane bundan olması gerekiyor. Şurada temelde temel etriyelerimiz mevcut. Şunlardan şu sıra itibariyle 12 tane olması gerekiyor. Ve bu yerinde yerleştirildikten sonra üzerine prefabrik kolonumuz yerleştirilecek. Şu şekilde gösterdiğimizde kolonlarda çiroza ihtiyacımız yok. Çünkü etriyeler kullanılıyor. Ama perde betonlarda şu şekilde gördüğümüz gibi yarım şekilde etrafını sardığında buna da çiroz demiri diyoruz. Çirozlar sadece perde betonlarda kullanılmış olacak.
Zeminimiz mütemadi temel. Sürekli temel yani. Burada 7 bölme şeklinde hafriyat işlemi gerçekleştiriliyor. Ve arada kalan kısımlar dolgu olmuş olacak. Bu temelin altında grobeton var. Grobetonun altında ise blokaj var. Bitümlü membran kullanılmayacak. Evet, şu an grobetonun altındaki blokajı detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Burada grobetonun tamamı dökülmemiş. Buradaki blokajdan kastım oradaki ufak tanecikli taşlardan bahsediyoruz. Üzerine grobeton geliyor. Ve bunun üzerine de temel demirleri döşenmeye başlanıyor. Evet, şimdi de ekstra demirlerimiz geldi. Demirler şu an boşaltılacak. Evet, şu an beton döküm için mikser gelecekti normalde. Mikserimiz bayağı bir gecikti. Mikser gelirse beton dökümünü gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım.
Gel abi, gel, gel. Gel abi, gel. Gel, gel, gel. Gel abi, gel. Oo.
Gel gel gel.
Bir dakika yazıp gelebilir miyim?
Yaz sen. Ben bunları
Şurada dursa olur. Nereye koy? Şurası.
İstediğin yere koy.
Şurayı bir kaldır.
Batmayacak bir yere koy işte.
Numuneleri bitirelim abi de. Ondan sonra.